Merhaba, ben Alper Konuralp. Alper ile Vue.js'in 48. bölümüne hoş geldin. Bu bölümde biraz yaptığımız işlere ara verip Vue tarafında ilerlememiz gereken konulardan ilerlemeye başlayacağız. Hafta içerisinde videolarımdan birine gelen bir yorumda proje yapıp yapmayacağımı soruyordu arkadaş. Esasında güzel bir soru ama şöyle bir problemimiz var. Proje yapabilmek için esas görmemiz gereken bir iki tane daha konu var ve bunlara biz daha başlamadık. Yani sadece tek sayfada çalışabilecek data grid gibi bir komponenti geliştirmek için gerekli bilgileri aldık şu ana kadar ve bunların nasıl kullanılacağıyla alakalı da birkaç tane de farklı örnek de yaptık. O yüzden bu noktada daha büyük projeler yapabilmek için önemli araçlardan biri olan Vue Router'ı ve Vuex'u gerçekten görmemiz lazım. O yüzden de Data Grid çalışmasına bir ara verip bu aradan faydalanarak da Vue tarafındaki eksik kaldığımız noktaları tamamlamayı düşünüyorum. O yüzden bu ve bundan sonraki birkaç bölümde öncelikle Vue Router'la ilgileneceğiz ve Single Page Application'da birden fazla page'in nasıl yönetilebildiğini, bunların arasında nasıl hareket edebileceğimizi ve sonraki aşamada da Vuex'la neler yapabileceğimizi görüyor olacağız. O yüzden bu bölümden itibaren Vue Router üzerinde çalışmaya başlıyoruz. Yani Data Grid View üzerindeki yapılanları takip eden arkadaşlardan da şimdilik özür diliyorum. Çünkü orada yapacağımız daha birçok çalışma vardı ama onları bitirene kadar buradaki bu önemli mevzuları kaçırmış olacağız. O yüzden onları kaçırmamak adına burada araya giriyorum. Bu bölümde Vue Router üzerine bir giriş niteliğinde olacak. Vue Router nedir, ne yapar onları göreceğiz. O zaman detaylara bakmak için hadi bölüme geçelim. Bu sefer karşımızda bizi bekleyen bir Visual Studio veya browser yok. Bunun sebebi de öncelikle router tarafındaki işlemi yapmadan önce Vue projemizi açarken önemli bir detayı atlamamız gerektiğini düşünüyorum. O yüzden baştan başlayarak, yani sıfırdan başlayarak bir Vue projesi nasıl kurulur? Önce onunla başlayacağız. Önceki bölümlerde, hatta bu serinin başlarında bir Vue projesini UI üzerinden, yani Vue'nun bize sağladığı grafik interface üzerinden nasıl yapabileceğimizi görmüştük. Bu bölümde bir farklılık yaparak Bu sefer konsoldan bir Vue projesini nasıl başlatıyoruz onu göstermek istiyorum. Böylelikle farklı bir başlangıç noktası da oluşturmuş oluruz. O zaman hemen geçelim. Şimdi karşımızda terminalimiz var. Şu anda bu benim tüm bu serideki dosyaları veya geliştirdiğim kodları sakladığım dizin. Şurada gördüğün gibi şu dizinde saklıyorum ben hepsini. Şimdi yapmak istediğim şey burada yeni bir Vue projesi oluşturmak. Bunun için konsoldan Vue boşluk create yazarak nasıl bir proje başlatmak istediğimi söylüyorum. Sonra da bu projenin ismini tanımlamam gerekiyor. Burada da standart olarak yukarıda yaptığımız gibi episode 48 diyerek bu bölüm için özel bir proje başlatıyorum. Enter'a bastığımda bununla ilgili işlemler başlayacak. Evet, geldi. Zaten karşımda hemen standart bir arayüz geldi. Bu şey tarafında, UI tarafında gördüğümüz yapının çok benzeri. Sadece onun konsoldaki görüntüsünü görüyoruz şu anda. Ben buradan Manual Selected Features diyerek buradan devam etmek istiyorum. Şimdi normalde bizim Vue tarafında 2.0 ve 3.0 kullanma şansımız var. O yüzden de burada bize hangisini kullanmak istediğimizi sorayım mı diye soruyor. Şu ilk seçenek Choose Vue Version diye. Hayır diyorum, buna gerek yok. 2 ile devam edeceğim ben. Bunu seçmediğim zaman 2 ile devam ediyor. Babel'le değil de TypeScript ile devam ettiğimi söylüyorum. Çünkü burada TypeScript yapıyorum. Önemli noktalardan bir tanesi burada bir router kullanmak istediğimi söyleyeceğim. Vuex ekleyebilirim ama şu anda Vuex sonraki bölümlerimizin konusu. O yüzden ona burada girmiyorum. CSS için her zaman olduğu gibi Sass kullanacağız. O yüzden de bunu seçerek başka herhangi bir seçeneği seçmeden Enter'a basarak ilerledim. Sonra bize class style komponentleri kullanıp kullanmayacağımı soruyor. Evet diyerek ilerledim. Y'nin büyük harfle yazılı olması onun aktif olduğu anlamına geliyor ki bu seçenekte de N büyük harfle yazıldı. Yani hiçbir şey yapmadan Enter'a basarsan otomatikman N'yi kabul edecek. Ben de yine aynı şekilde N'yi kabul ederek devam ediyorum. History modu isteyip istemediğimi soruyor. Default'u Y'ymiş. O yüzden de ben de şimdilik Y'yi kabul edeyim. Buradaki detayları esasında daha detaylı inceleyeceğiz. Yani bu history mode ne? Başka neleri var? Bunları ayrıca inceleyeceğiz. O yüzden şimdilik burayı çok üzerinde durmadan geçiyorum.
Yine Dart Sass'ı kullanacağımı söyledim ve ESLint with error preventing only diyerek buradaki seçeneği geçerek ilerliyorum. Lint dosyayı kaydederken otomatikman dosyanın düzenini kontrol edip etmemesini isteyip istemediğimi sordu. Ben de evet dedim. Sonra son olarak da dedicated config file'ları seçerek işlemi bitiriyorum. Bu yaptığım ayarları sürekli yapıyorsam bunları kaydedip preset olarak, ön tanımlı bir ayar kümesi olarak kaydedip bir başka projeyi açarken direkt bunu preseti set edip çat diye hızlı bir şekilde bunların hiçbirini tekrar yapmadan hızlıca ilerleyebilirim. Bunu isteyip istemediğimi soruyor. Hayır dedim. Ve işlem başladı. Burası biraz uzun sürebiliyor. O yüzden burayı hızlandıracağım. Evet, işlem tamamlandı. Kurulum bitti. Özellikle Explorer'da açtım. Windows Explorer'da açtım ki buradaki dosyalardaki değişimleri bu işlem sırasında görebil diye. Şimdi bize diyor ki artık sen bu açtığın dizine girip sonra da pnpm run serve diyerek uygulamayı çalıştırırsan çalıştığını göreceksin. Hemen söylediğini yapalım. Şöyle önce ilk seçeneği seçiyorum. Enter'a basıyorum. Dizine girdim. Sonra ikinci seçeneği seçip Enter'a bastığımda da bu sefer bizim arayüzde çalıştır diyerek yaptığımız işin aynısını konsolda yapmış oluyoruz. Evet, uygulamamız çalıştı ve şu anda şu adresten yayına geçti. CTRL tuşuna basılı tutarak bu elemanı tıkladığımda hemen sayfanın açıldığını görmekteyim. Şimdi diğer router'ın olmadığı örneklerden farklı olarak yukarıda bir link bölgesi geliyor. Ve ben burada About'a bastığımda başka bir sayfaya geçtiğini görüyorum. Home'a bastığımda da başka bir sayfaya geçtiğini görüyorum. Hatta şöyle Home'da şu adrese dikkat edersen adresimizin şu olduğunu görmekteyim. About'a bastığımda da adresimiz bu sefer şu hale geliyor. Evet, şu hale, About haline geldi. Şimdi History Mode aktif olduğu için bu şekilde devrede oluyor. History Mode'u aktif etmediğimiz zamansa buradaki adres biraz daha değişecek. Şimdi o zaman şeye dönecek olursak, temele dönecek olursak Vue Router dediğimiz şey esasında bu sayfa yöntemini ve daha doğrusu Single Page Application dediğimiz uygulamalarda uygulamanın birden fazla sayfaya bölünerek o sayfaların arasındaki geçişleri sağlayan sisteme Vue Router bizim için destek veriyor. Bunun için kullandığı yöntemler tabi arkada browser'ın adres çubuğundaki değişiklikleri takip etmek ve benzeri seçenekler de olabildiği gibi siz belli noktalarda bu sürecin belli adımlarına da müdahale etme şansına sahip olabiliyorsunuz. Yani ben mesela bu sayfadan bu sayfaya geçerken bir kontrol yapmasını isteyebiliyorum. Özellikle authentication gibi mevzularda bu çok önemli bir nokta. Authentication değilse kişi veya sayfaya giriş yapmadıysa mesela buraya değil de istediği sayfaya değil de login sayfasına yönlensin şeklinde bir çalışma yapabiliyoruz. Vue Router bize bunları sağlıyor. Sayfalar şeklinde çalışmayı sağlıyor. Her ne kadar browser'da çalışan bir uygulamanız olsa da sanki sunucuda render edilen, sunucuda çalışılan bir uygulamaymış gibi sayfaların oluşturulmasını, sayfalar arasında geçiş yapılmasını, hatta sayfadan sayfaya geçerken bazı animasyonların uygulanması gibi seçenekleri de bize sağlayabiliyor. Tabii bizim buradaki temel noktamız şu anda bu işi nasıl yaptığını anlamak. Bu bölümün temel konusu bu. Normalde şu ana kadar yaptığımız bütün uygulamalarda tek sayfa üzerinde hareket etmiştik. Ama bundan sonra daha çok sayfalı mantıklara da geçiş yapıyor olacağız. Böylelikle daha karmaşık uygulamalar geliştirebiliyor olacağız. Videolardan birine bir arkadaş bununla ilgili bir istekte bulunmuştu. Bir proje yapacak mısınız diye. Esasında proje yapabilmemiz için bu konuları öncelikle bir görmemiz, anlamamız, sonrasında projeye geçmemiz gerekiyor. O yüzden data table ile alakalı projemizi şu anda yarım bırakmamın sebebi de buradaki Vue Router ve bundan sonraki Vuex gibi arkadaşları kullanımını görüp çok daha farklı bilgilerle bu tarafa doğru ilerleyelim istiyorum. Şimdi o zaman bunu nasıl yapıyor? Hemen bunu yapabilmek için Visual Studio'muzu açmak istiyorum. Şu dizinde Visual Studio'yu açıyorum. Evet, şimdi Visual Studio'muz geldi. Visual Studio'da diğer örneklerden veya önceki projelerden farklı olarak neler var diye baktığımda esasında şurada bir router dizinin fazladan geldiğini görüyorum.
Bizim sayfalar arasındaki geçişi ve router dediğimiz tabloyu oluşturacak dosya esasında bu. Index.ts'in içerisinde geçmekte. Dikkat edersen burada linklerde gördüğümüz iki tane tanımın yer aldığını görüyorum. Birincisi neydi? Home adresine giden bir tanımdı. İkincisi de About sayfasını açan bir tanımdı. Burada bu şekilde Route Table'da yukarıdaki adres kısmında, yani browser'ın tepesinde yazan şu adres kısmının nasıl yönetileceğini söylemiş oluyoruz. Yani burada elle gelip bunu silip boşluğa tıkladığımızda home page'in açıldığını görüyorum. Adres kısmına about yazıp enter'a bastığımızda da direktman about sayfasının da geldiğini görmekteyim. Buradaki bu etkileşimi, yani linke bastığımızda sayfanın değişmesi veya adrese yazılan sayfanın alınarak içerideki yapının, görüntünün ona göre düzenlenmesini esasında hep Vue Router yönetiyor. Şimdi Vue Router, Vue projesinin şeylerinden, alt elemanlarından, ana projelerinden bir tanesi. Şuradaki Vue.js org'a girdiğimizde Core Libraries'in en tepesinde Vue Router'ı görmekteyiz. Vue Router'a tıkladığınızda da açılan sayfa şu şekilde giriş sayfası. Burada neler yapabildiği ile alakalı bir dünya bilgi verilmekte ve Get Started diyerek burada bu Vue Router'ın nasıl kullanılacağıyla alakalı detayları da bulabilmekteyiz. Biz şimdi yavaş yavaş buradaki bazı konuları farklı farklı bölümlerde işleyerek ilerleyeceğiz. Temel olarak yapmak istediğim genel şu an Vue Router'ı nasıl kullanacağımızı göstermek ve o Vue Router'ın üzerine yeni bir sayfa ekleyerek yeni bir sayfayı da nasıl ekliyoruz onu gösterebilmek. O zaman tekrar kodumuza geçelim. Router'ı dediğim gibi bu şekilde ayarladık. Sonra router'ın şu şekilde bir register edilmesi gerekiyor. Son olarak da şuradaki haliyle çıkartıyoruz. Tabii bunu böyle yapmak bizim uygulamayı direkt yayınladığımız anlamına gelmiyor maalesef. Uygulamada bu router'ı kullanabilmek için de main.ts içerisinde şurada bu arkadaşı almak, son olarak da Vue'nun oluşturulması sırasında, yani ana Vue objemizin oluşturulup sistemimizin ayağa kaldırılması sırasında şurada olduğu gibi router'ı içeride tanımlamak gerekiyor. Bu sayede artık biz sayfa sayfa ilerleyecek şekilde bir uygulama geliştirmiş oluyoruz. Şimdi bir önemli nokta daha var. Şimdi sayfa tamam. Bir elimizde büyük bir boş sayfa var diye düşünüyoruz.
Ve adres değiştiğinde içeride nerede gözükecek bu bilgi? Normalde çünkü tek bir şeyimiz vardı. Yani AppView'umuz vardı. AppView'un içerisinde ben istediğim bilgileri göstererek, istediğim komponentleri ilave ederek burada gösterebiliyordum. Temel konumuz buydu. Ama burada dikkat edersen farklı bir eleman daha gelmiş. Yani şunu navigation olarak düşünürsen, sayfanın menüsü olarak düşünürsen mesela, o menünün altında bir Router View ismindeki bir arkadaştan bahsediyor. Şu ana kadar görmediğimiz bir elemandı bu. Bu eleman işte router'a sayfaları bu yapı içerisinde, benim uygulamam içerisinde nerede göstereceğini söylüyor. Bunu çok basit olarak şöyle de düşünebiliriz. İşte elimde bir menü var. Menünün altında ben bir şeylerin gözükmesini, yani header şeyimiz var. Header satırımız var. O header satırının altında bütün sayfa değişimlerinin gözükmesini istiyorum diyorsam otomatikman router view'um burası oluyor. Şimdi bunu algılayabilmek için biraz örnek bakalım. Evet, şöyle sayfayı açtım. Yani ilk sayfa çok bizim isteğimize uygun değildi ama bu sayfa çok uygun. Neden? Çünkü şurada bir başlık kısmı var. Yani tepesi, şurası başlık kısmı bizim için ve bu başlık kısmının içerisinde şu bölgede, şurası da hatta başlık da kayıyor bak. Scroll ettiğinde farklı bir şeye geliyor. Şu kısımda esasında değişen kısım. Yani ben buradan images'e basarsam ki bunu bir menü öğesi olarak düşünebilirim veya link olarak, zaten link olarak düşündürdüğümde yukarısı bak sabit kaldı ama altı değişti. Kayıyorum. Yukarısı yine sabit kaldı ama altı değişti şeklinde karşıma bu şekilde sonucu getiriyor. İşte şu alt kısım değiştiği için Route View'da burası değişen kısım olarak gösteriliyor. Böylelikle linke tıkladığımızda o linkin Route Table'daki karşılığı bu Route View'un içerisinde direktman gösteriliyor. Burada da şu başlık kısmı bizim için sabit. Menümüz burası diyebiliriz. Bu menünün içerisindeki herhangi bir linke tıkladığımda bak menü aynı kalıyor. Sadece seçili obje değişiyor.
Ama menü aynı ve altındaki bölgede istediğim görüntü sağlanmış, burada gösterilmiş oluyor. Bu görüntü de nerede tanımlandı? Az önce de gösterdiğim gibi router'ın içerisinde tanımlandı. Yani ben ya home'u göster dedim ya da bölü about ise o zaman da about views dizini altındaki about view'yu burada göster diyorum. Bu iki kontrol kullanım arasında ne fark var? Onları da ayrıca detaylı inceleyeceğiz. Ama şimdilik router'la alakalı söyleyebileceğimiz şeyler bunlar. Şimdi gelelim, ben yeni bir komponent yapıp o komponenti de mesela profile isminde bir dosyada veya linkte göstermek istersem ne yapmam lazım? Bunun için hızlıca var olan komponentlerden bir tanesini çokluyorum. Bunu profile isminde bir Vue dosyası haline getiriyorum. İçine geldiğimde içinde hiçbir şey olmadığını gördüm. Tamam, güzel, fark etmez. This is profile file page olarak şurayı da düzeltmiş olayım. Class'ı da about değil profile olarak değiştireyim ki sayfaya göre tam değişmiş olsun. İçinde istediğimiz herhangi bir şeyi yapabilme şansımız var. Yani burada bir sınırlamamız yok. İlle böyle kullanacağız diye bir zorunluluğumuz da yok açıkçası. Ama about'un içinde olmadığı için ben burayı böyle yapmıştım. Şöyle kopyalayalım. Home'un içinde varmış bir script. Bunu aldım. Şöyle bir düzelteyim burayı. Şu arkadaş neden tepeye çıktı? Hop. Tamam. Şurayı profile isminde bir sınıf haline getireyim. Hello World komponentine ihtiyacım yok. O yüzden bunu buradan siliyorum. Şurayı da şöyle temiz bir hale getireyim. Şimdilik bu şekilde bırakalım. Bakalım. Şu parantez fazla geldi. Tamam. Bu şekilde elemanımızı hazırladık. Profile sayfamızı hazırladık bir anlamda. Kaydediyorum. Sayfa kaydoldu. Güzel. Profile sayfamız hazır. Ama bunu ekranda gösterebilmek için iki tane işleme ihtiyacım var. Birincisi route table'da bu arkadaşı tanımlamam lazım ki router bunun nereye konumlanacağını veya bu adresin neye tekabül ettiğini orada öğreniyor. İkinci olarak da linki bir yere koymam lazım. Yani yukarıdaki adresteki direkt URL'ye yazmaya şeklinde de ilerleyebilir sistem ama kullanıcı açısından bu çok daha zor. O yüzden de kullanıcının kullanabildiği sayfada bir link olarak bunu eklemem lazım. Öncelikle router'ı düzelterek ilerleyelim istiyorum. Router'a geldim. Şimdi şuradan import profile diyerek Profile'ı yükleyeceğim. Views dizini altındaki profile nokta vue'yu yükle dedim. Bunlarda neden noktalı virgül yok? Allah Allah. Beni sinir etmek için uğraşmış herhalde. Biraz bu konulara takıntılıyım. Evet, şöyle şurayı da düzeltelim. Şunun arkasına virgülü koymamız lazım. Evet, şimdi ne oldu? Profile yazdığımızda, yani adresin arkasına bölü profile'ı eklediğimizde bunun adı profile olsun ve komponent olarak da profile komponentini burada gösterelim diye tanımlayabiliyorum. Sadece bunu eklemek yeterli bu işin bitmesi için. Hemen şuradaki eksikleri de tamamladım. Kaydettim sayfayı. Bakalım başka kaydedeceğim bir şey var mıydı? Yoktu. Tamam. Şimdi o zaman ilk söylediğim adımı tamamlamış olduk. Yani şuradan uygulamamıza bakarsak hemen 14.08.58'de bir 14.08.09 olmuşuz. Demek ki zaten son almış 58'miş. Kaydı yaptığım anda buranın değiştiğini, bir çalıştığını görmüş oldum. Sayfam bu halde hala da. Linkte herhangi bir değişiklik yok çünkü orası ile ilgili bir şey yapmadık ama şöyle adrese gelip bölü profile dediğimde artık profile sayfasının da açıldığını görebiliyorum. Güzel. Şimdi o zaman bu profile sayfasının açılmasını sağlayabilmek için şuradaki linklere de bu arkadaşı ilave edelim istiyorum. Bunun için de o linkler neredeydi? AppView'un içerisindeydi. Şurada iki tane linkin olduğunu görüyorum. Bunların arasına bir tane daha link ekleyeceğim. O yüzden şöyle aldım, bölü profile diyerek profile veriyorum ve adını da profile diyerek buraya ekliyorum. Kaydettikten sonra tekrardan sayfaya döndüğümde artık menümünde bu profile linkini gördüğünü görmüş oldum. Bu şekilde sayfaları oluşturup projemize ekleyebiliriz. Bu birden fazla sayfalı bir uygulama yapmamız için önemli adımlardan bir tanesi bizim için. Özellikle mesela büyük uygulamalarda bunu çok fazla kullanıyoruz. Mesela işte Google değil de Gmail gibi bir uygulamada Gmail'de tek bir şey var, inbox var. Çoğunlukla o inbox üzerinden yürüyoruz ama çok güzel bir örnek olmayabilir. Ha şey olabilir. Mesela şuradaki elemanlar da esasında hepsi Google'ın altındaki elemanlar ve ayrı ayrı sayfalar diye düşünebilirsiniz. Burası mesela buradaki güzel örneklerden bir tanesi.
Veya kendiniz bir sürü farklı uygulamada bu şekilde çalışma yapma şansınız olabilir. Evet, şimdi bu bölümde biraz Vue'nun router özelliğine giriş yapmış olduk. Bir sonraki bölümde router'ın biraz daha detaylarıyla ilgileniyor olacağız. O zaman bu bölümlük burada bitirelim. Bir sonraki bölümde devam etmek üzere.